Ben bu yayınlardan önce tek manyağı kendim sanıyordum. Şimdi bir baktım binlerce manyak varmış benim gibi. A yıkık, a mal, a hayatsız. Ha ben de böyleyim, devam diyorum artık sayenizde. <laughs> Benim yayını izleyen ortalama bir izleyici zaten en az üç antidepresan kullanıyor. Günde en az yedi kere intiharı düşünüyor falan, böyle tipler yani. Hani Samatya S S K'dan hallice bir izleyici kitlem var. <laughs> Ben de bir tek manyak ben değilmişim diyorum sayenizde. Ya bu işin esprisi yani, o çok etki etmiyor, iyi hissettirtmiyor insana başka manyakların da olması ama. Güzel iltifatlar için eyvallah Cemre. Her zaman ne demek. Tam antidepresan içerken söyledin diyor bak. Vallahi giriyorum ben buraya abi bak. Herkes manyak. Ne güzel diyorum. Tek değilmişim. Ben hatta normalmişim. Yani çünkü manyakların sayısı bu kadar fazlaysa manyaklar normal oluşturur. Normu manyaklar oluşturur. Ben normalmişim artık. Tamam, bunu kabul ettim ya. <laughs> Normal olanlar manyak amına koyayım. <laughs>